Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ebun ahun hamun kezâke vehenu ve naksu fi hâzel ahiri ahsenu. <clears throat> Ve fi ebin ve taliyeyhi yenduru ve kasruha min naksihinne eşheru. Bu ebun mübtedadır. Tabi daratı şiirden dolayı bu ve ahun ve hamun bunu da harf atfına gelmemiş. Ahun da ebuna atıftır. Hamun da ona atıftır. O bu kezake haberdir ebun için. Ve henun da yine ebun atıftır. <clears throat> Yani bu ebun, ahun, hamun. Bu her üçüsü esma-i sittelerden ebun, ahun, hamun bunlar kezake. Bunlar ne gibidirler? Bunlar kezake. Yani zu gibidirler. Bunlar da aynı şekilde e, zu gibidirler. Nasıl ki mesela o zuda e, söylediğimiz i'rab var ya, hani raf'ası vav, nasbası elif, o cerresi ya iledir. Bunların i'rabı da aynı o zu gibidir ha. Yani bunların da raf'ası vav, nasbası elif, cerresi ya iledir. Ve henun. Henun da aynı şekilde o da e, bunlar gibi e, bunlara atıftır. Yani bu da e, zu gibidir. O da e, zu gibi aynı i'rabı alıyor. Fakat ve naksu fi hâzel ahiri, yani fi hâzel ferdil ahiri, bu henunde naks yapmak ahsenu. Bu en naksu muta, bu ahsenu ona haber. En naksu, naks yapmak, e, yani nakıs demek e, şey okumak, e, nedir ismi? O e, e, vavi elifiyi hasretmek. Direkt henun okumak. Yani o i'rabı nun üzerine yapmak. Harekelerle yapmak. Fi hadel ahiri. Bu sonuncusunda, yani bu henunde i'rabı e, o nun üzerine yapmak. He nun. Nakıs yapmak, yani o vav, ye, elif onu hasretmek. Onlar olmaksızın sadece i'rabı nun üzerine yapmak. Bu ahsenu. Bu daha güzeldir yani ha. Yani e, ahsenu minel itmami, yani ha. Tamamlamaktan daha güzeldir. Hani tamamlamaktan kasıt, yani diyelim ki henuhu, henahu, henihi. O şekilde e, tamamlamaktan daha güzeldir nakıs yapmak. Ve fi ebin ve taliyeyhi yenduru ve kasruha min naksihinne eşharu. Ve fi, yani ve yenduru, yenduru nadirdir, azdır. Yani yakillu manasına, yakillu yani azdır. Abu naks yani ha.
Hani naks yapmak, o sondaki vav, ye, elif, o harfleri hasfederek böyle naks yapmak e, nadirdir. Fi ebin bir de ve taliyehi. Ebunde ve taliyeh, taliyhi o hi ebine dönüyor. Ve o ebin hemen ardından gelen o iki isim. Yani ebun, ehun, hamun, kezake dedik ya. Ebünden sonra gelen o iki isim. Yani ehun ve hamun. Demek ebun, ehun, hamun. Abunlarda ise naks yapmak yenduru, nadirdir. Demek ki bak ebun, ehun, hamun, kezake ve hanun. Bu her dördü bunlar kezake, bunlar zu gibidir. Yani raf'ası vav, nasbesi elif, celesi yayladır. Abu hanun ve ebun ahun hamun. Bunlar her dördü nakısta yapabiliriz. Yani o an rafasındaki vav'u hasfedebiliriz. Nasbesindeki elifi hasfederek, cerindeki o yayı hasfederek i'rabi bunların ahirindeki o son harf üzerine i'rab yapabiliriz. Bu durum buna nakıs diyoruz. Bu nakıslık henünde çoktur. Güzeldir, hatta daha güzeldir. Ama ebun, ahun, hamunda ise bunlardan nadirdir. Ve kasruha min naksihinne eşheru. Evet. Ve kasruha yani abu saydığımız e, ebun ve talihin, ebun, ahun, hamun. Bunlarda kasır yapmak, kasır yapmak derken sonunda elif bulmak, yani hep eben, ahan, hamen. Böyle sonunda elif hep yapmak. Kasır o elif yani ya. Yani en yekune bir elif raf ve nasb cer. Raf, nasb cerde hep sonunda elif olması abu eşheru daha meşhurdur min naksihinne. Bunlar nakıs olmaksa, olmaktansa kasır bunlarda daha meşhurdur ha. Yani bu ebun, ehun, hamun bunlarda hem itmam yapabiliriz. Hem itmam yani rafası, vav, nasbesi, elif, celesi ya yapabiliriz. Hem kasır yapabiliriz. <clears throat> Kasır azdır. Kasır yapabiliriz. Yani ebun, eben, ebin. Yani o, o, o son harfin üzerine irab yapabiliriz. O bir de kasır da yapabiliriz. Bak na, itmam, nakıs bir de kasır da yapabiliriz. Kasır yani e, e, mesela ca eben, raytu eben, marartu bi eben. İşte bak e, hep böyle e, kasır okumak, sonunda elifli okumak e, öyle de okuyabiliriz. Ama kasırlı okumak e, naks yapmaktan daha güzeldir bu üçünde. Ebun, ahun, hamunda daha güzeldir. Eşheru daha meşhurdur yani. Yani şimdi metni bitirdik, şerhe geçiyoruz. Yani enne eben ve ahan ve hamen bu her üçü tecri mecra zu ve femin. Bunlar zu bir de femin gibidirler. Zu bir de fem.
Bu zu ve fem ki ellezeyni sebeka zikruma, zikruhuma. Bunların zikri geçti. Yani bunlar da o zu bir de femin gibidirler. Yani şu anlamda ha feturfa'u bu açıklıyor yani nasıl onun gibidirler. Yani feturfa'u bunlar merfu olunurlar bil vavi. Bunlar vav ile merfu olunur. Ve tunsabu bil elifi elifle nasb olunur. Ve tucerru bil ya'i ya ile de cer olunurlar. Nahu hâzâ ebuhu ve ahuhu ve hamuha. Bakın rafesi vav. Çünkü hâzâ muta ebu haberdir ya. Her e, bunlar da atfına raf'aları vav iledir. Ve raytu ebahu ve ahahu ve hamaha. Burayı fi tufal o eba mef'uldur bak. Diğerine doğru atıftır. Nasbesi elif iledir. Ve marartu ve marartu bi ebihi ve ahihi ve hamiha. İşte bak marar fi tufal bi ebi car mecrur marartu mutalı. Abu ebi mecrur olduğu için bak celesi yaydır. Ahi hami ona da atıftır. İşte ve hâzihi hiyel lugatul meşhuretu ve hâzihi yani hâzihi luga bu lugat hani rafası vav, nasbesi elif, ceresi ya. Abu lugat yani tamamı huruf. Bu lugat hiye lugat hiye lugatul meşhuretu meşhur olan lugattır fi hâzihi selaseti. Bu üçünde. Yani ebun, ahun, hamun. Bu üç, bunlarda üç tane lugat var. Bunlar, bu lugatlar arasında meşhur olan budur işte. Meşhur olan raf'ası vav, nasbesi elif, ceresi de yayla olmasıdır. Ve seyeskuru zikredecek el musannifu, musannif zikredecek fi hâzihi selaseti bu üçünde yani ebun, ahun, hamun. Bunlardan zikredecek lugateyni uhrayeyni iki farklı lugat daha zikredecek. Yani kasır bir de naks. Bak ebun hamun ke, ham, ebun ahun hamun kezake dedi. Yani bunlar fu bir de e, o femun gibidirler. Yani raf'ası vav, nasbesi elif, ceresi yayladır. Tamamı huruf. İtmam. Abu bir lugattır ve meşhur olan lugat da budur. Bunlarda bu üçünde iki lugat daha var. Bir tanesi nakıstır ama nakıslık nadirdir. Bir diğeri de kasırdır. Kasır naksa nispeten daha meşhurdur. Bak iki lugat farklı lugat daha vardır. Evet. Bu üçü böyle. Ebun, ahun, hamun bu her üçü böyle. Ve emma henun, henüne gelince, henüne gelince fel fasihu fihi henünde fasih olan en yu'rabe i'rablanmasıdır. Bil harekati zahireti alen nuni. Nun üzerine zahiri harekelerle i'rablanmasıdır yani ha. Henünde fasih olan, güzel olan odur ki e, nunun üzerine bu henun, bu nun üzerine zahiri harekelerle i'rablanmasıdır.
O ve la yekunu bir de yoktur fi ahiri, bu hen üzerine yoktur. Harfu illetin. Sonda illet harfi yok. Yani henuhu değil yani ya. O harfi illet sonunda bulunmaksızın. O vav elif ye. Onlar bulunmaksızın direkt bu nun üzerine i'rabın olması fesih olan budur. Nehu hâzâ henu Zeydin, raytu hene Zeydin, o ve marartu bi heni Zeydin değil de ve nazartu ile heni Zeydin dese daha güzel. Çünkü marartu o hen için e, kullanması güzel değildir. İşte bak burada henu rafası damme, hene nasbesi fetha, bu heni ceresi de kesreyledir. Zaten ve ileyhi bu söylediğimize eşare musannif işaret etti bir kavli şu sözüyle dedi ve naksu fi hazel ahiri ahsenu dedi. Bu sonuncusunda yani e, derken o henunu kastetti. İşte o henunde naks yapmak ahsenu daha güzeldir. Ey en naksu fi henin, heninde naks yapmak, yani o noksanlık yapmak, o sondaki vav, ye, elifi kaldırmak, sadece nun üzerine yarab yapmak bu ahsenu minel itmami, tamamlamaktan daha güzeldir yani ya. Tamamlamaktan kastımız yani hani raf'asi vav, nasbesi elif, ceresi ya. A, o ona tamamlamak diyoruz yani ya. Tamam huruf e, ile olmasından daha güzeldir. Nakıs tamam huruftan daha güzeldir. Daha güzeldirden anlaşılıyor ki demek ki vel itmamu caizun. Demek itmamda o da caizdir yani ya. İtmamlık da tamamlamak da o tamam hurufla yapmak o da caizdir ama lakinnehu fakat e, e, lakinnehu e, fakat o itmam fakat o itmam kalilun cidden yani ha. O itmamlık nedir? Gerçekten azdır yani ha. Hâzâ henuhu raytu henahu ve nazartu ila henihi. Bak mesela burada nazartu kullanmış. Orada düzelttik, e, aynı düzelttiğimiz gibi. İşte bak böyle raf'asi vav, nasbesi elif, celesi ya ile gelmiş. A böyle tamamlamak bu e, azdır yani. Bu da caiz ama azdır. Ve enkerel ferra'u, İmam Ferra zaten o inkar etmiş. Kabul etmemiş cevaze itmamihi. O tamamlamanın caiz olduğunu zaten kabul etmiyor. Hani biz ya vel itmamu caizun. O zaten itmamın caiz olduğunu kabul etmiyor. Diyor itmam olmaz yani ha. Hep sadece henun, henen, henin. Nun üzerine e, zahiri hareketlerle irabın olmasıdır. F, e, İmam Ferra göre. Yani ona göre henuhu, henahu, henihi bu zaten caiz bile değildir ona göre. O bunu kabul etmiyor, inkar ediyor. Fakat ve huve ve huve bu Ferra veyahut da ve huve bu inkarul Ferra öyle de diyebilirsin. O enkeranın mastarına da döndürebilirsin. Aynı şey gibi i'dilu huve o adil i'dilu huve akrabu takva tarzında o huveyi inkara, enkeranın mastarını inkara da döndürebilirsin. Huve yani bu inkarul Ferra, Ferra'nın bu inkar etmesi var hani itmamı İtmamın cevazını inkar ediyor. Onun bu inkarı mahcucun bi hikayeti Sibeveyhi el itmame anil Arab yani ya. Ve huve o inkarul Ferra mahcucun, yani yani aleyhine delil getirilmiş. Yani mukamun aleyhi el hücce. Onun aleyhine hüccet delil getirilmiş. Yani Ferra inkar ediyor ya, diyor diyor itmam olmaz. O inkar etmesi etmesine delil getirilmiş. Ve huve o inkar yani ha. Onun o inkarına hüccet getirilmiş. Onun aleyhine tabi hüccet getirilmiş. Şu şununla bir hikayeti Sibevi. Sibevi hikaye ediyor, aktarıyor yani hikaye naklediyor. Yani bir nakli Sibevi hikaye ey, o da yazalım. Ey nakli. Yani nak, nakli Sibevi, Sibevi naklediyor el itmame. O el itmame o hikaye için mef'ul bihtir. Sibevi neyi naklediyor? El itmame anil Arabi. Araplardan itmamı naklediyor. Yani Sibevi diyor ki Araplardan itmam işitilmiş yani ha. Fakat nedir? Azdır yani. Bak işitilmiş. E ve men hafiza, ezberleyen kişi, bir şey ezberleyen, bir nakıl ezberinde olan kişi o hüccetun ala men lem yahfaz. Ezberlemeyen kişinin kişiye nispeten o hüccettir yani. Bu Sibevey'nin görüşü burada hüccet olarak alıyoruz. Çünkü bu Sibevi en azından Araplardan nakil yapabilmiş. Ama Farra nakil olmaksızın hemen direkt demiş e, e, olmaz yani, kabul etmemiş. İşte Sibevey'nin görüşü burada tercih ediliyor ve Ferra'nın bu görüşünü e, e, için bu e, aktarımı reddiye oluyor. Ha. <clears throat> Evet. Ve eşârel ve eşârel musannifu, musannif işaret etti bir kavli şu sözüyle dedi ya ve fi ebin ve taliyeyhi yenduru. Orada e, bu sözüyle işte musannif e, işaret etti. Evet, aslında bura kadar olsa yani e, daha iyi olur. Yani konu burada da durabiliyor yani ya. Onu da inşallah bir dahaki dersimizde bitirelim. Ve eşârel musannifu. Çünkü e, birinci beyti bitirdik yani şu beyti. Bu dersimizde bu birinci beyti bitirmiş olduk. Bu ve, ve eşâre bi kavliyin ve fi ebin ve taliyehi yani bu ikinci beyttir. Onu da inşallah bir dahaki dersimizde işleyelim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.